Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda Nisan ayının ikinci haftasında unutulmayacak bir festivale ev sahipliği yapıyoruz. Fakat hemen öncesinde on iki Nisan Salı günü on bir ayın sultanı Ramazan ayında eski Ramazanları anacağımız özel bir konserle karşınızdayız. Hakan Talu yönetimindeki Cemal Reşit Rey Türk Müziği Topluluğu adeta yıllar önce İstanbul'da yaşanan Ramazanları hatırlatan bu özel konserine Nihavent makamındaki fasıl ile başlayacak. Daha sonra misafir solist Münip Utandı ile beraber çeşitli türlerdeki şarkılarla devam edecek. Eski Ramazanların anısına on iki Nisan Salı akşamı gelin Cemal Reşit Rey'de buluşalım. Ve on üç Nisan on sekiz Nisan tarihleri arasında Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda Uluslararası Barok Müziği Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Sadece konserler değil, aynı zamanda fuaye temsilleri, söyleşiler, ustalık sınıfları, sergiler ve dans gösterisinin olacağı dop dolu bir hafta sizleri bekliyor. on üç Nisan Çarşamba akşamı ilk konserimizi fuaye alanında veriyoruz. Fuaye alanında saat beşte ve ücretsiz olarak başlayacak bu konserin İlk misafiri Otto Barok Müzik Topluluğu. Osmanlı İmparatorluğu döneminde yazılmış sözlü eserler ve enstrümantal eserleri otantik yapılarına sadık kalarak ve özgün formlarına titizlikle yaklaşarak yorumlamak topluluğun temel ilkesi. Festivalin akşam konserine geçmeden önce bir bilgilendirme. Ramazan ayı boyunca iftar saatine denk gelmemesi için akşam konserlerimiz saat yirmi birde başlayacak. on üç Nisan Çarşamba akşamı Opus Klasik, Grammy, Gramofon gibi çok prestijli ödüllere layık görülen bir orkestrayı, Accademia Bizantina'yı ağırlıyoruz. Gramofon'un iki bin yirmi birde dünyadaki en iyi ikinci orkestra seçtiği Accademia Bizantina, barok uslubu otantik haliyle koruyan, dönem enstrümanlarıyla yaptıkları icralarla uluslararası üne sahip bir barok orkestrası. Topluluk Carnegie Hall, Lincoln Center, Wigmore Hall, Barbican, Théâtre des Champs-Élysées ve Opera Royal gibi dünyanın en ünlü tiyatro ve festivallerinde düzenli olarak sahne alıyor. Bu saydığım dünyanın en prestijli konser salonlarında konserler veren Accademia Bizantina, Cemal Reşit Rey konser salonunda vereceği konserde repertuarında Antonio Vivaldi'nin, Kızıl Rahip lakaplı Antonio Vivaldi'nin eserlerine yer verecek. Festivalin ikinci gününde yani on dört Nisan Perşembe günü Cemal Reşit Rey Konser Salonu iki olağanüstü müzisyeni ağırlayacak. Fakat hemen öncesinde fuaye alanında müthiş bir söyleşi sizleri bekliyor. Önemli tarihçimiz Emrah Safa Gürkan bize gelip Rönesans ve Medici ailesini anlatacak. Emrah Safa Gürkan'la saat on yedide fuayede buluştuktan sonra akşam saat yirmi birde Berlin Filarmoni Orkestrası'nın solo obua sanatçısı Albrecht Mayer ve Berlin Alman Devlet Opera Orkestrası solo fagot sanatçısı Selim Aykal, Berlin Deutsche Baroque Ensemble ile bir araya gelecek.
on dört Nisan Perşembe akşamı izleyeceğiniz bu konser elbette ki çok değerli. Fakat çok önemsediğimiz bir başka şey daha var. O da bu kadar büyük ve ünlü isimlerin genç sanatçı namzetlerimizle buluşması. Biliyorsunuz ki ustalık sınıfları çalışmalarımız son iki aydır yoğun bir şekilde devam ediyor. Bizi kırmayan Albrecht Mayer, Selim Aykal ve Draganov konser verecekleri günün sabahında genç müzisyen dostlarımızla buluşup ustalık sınıfı çalışması yapacaklar. Bu ustalık sınıfı çalışmasına sadece aktif katılımcılar değil, izlemek isteyen herkes, hatta sadece konservatuar öğrencileri değil, herkes davetli. Eğer müzik aşkın gıdasıysa çal ve müzikten anlayan kulağa söyle şarkını. İngiltere'nin ulusal şairi, İngiliz dilinin en önemli yazarı ve hatta dünyanın gelmiş geçmiş en büyük oyun yazarı kabul edilen William Shakespeare, İnsan doğasındaki her türlü duygu ve çatışmayı hafızalara kazınacak sözcük ve imgelerle eserlerine yansıtmış bir yazar. on beş Nisan Cuma akşamı ölümsüz yazarı müzikle anıyoruz. Shakespeare'in insanlık durumuna dair keşifleri ve aşkı anlatmaktaki dehasını Ayşe Lebriz Berkem'in teatral performansıyla, soprano Linet Shaul, Arşlüt'te Diego Lövrik ve Viola da Gamba'da Bülent Oral'ın eşlik edeceği gösteriyle keşfedeceğiz. Yazarın farklı oyun ve sonelerinden metinler arası kolaj yöntemiyle hazırlanan Shakespeare ve müzikte Elizabeth dönemi Shakespeare oyunlarının şarkı ve müzikleri dönem enstrümanlarıyla yorumlanacak. Fuaye alanında ücretsiz olarak sahnelenecek olan bu esere müzik ve edebiyat tutkunlarını bekliyoruz. Shakespeare'in tarihi yolculuğundan sonra on beş Nisan Cuma akşamı bu kez kahvenin Avrupa yolculuğuna çıkıyoruz. Hepinizin bildiği gibi on yedinci yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu ile Avusturya Arşidüklüğü arasında yapılan savaşların en uzun süreninin başladığı bu kuşatma sonunda Türklerin Viyana bozgunuyla sonuçlandı. Osmanlılar çekilirken bir takım eşyalarıyla birlikte kahve çuvallarını da bıraktılar. Surların dibindeki çuvallar kahramanları nedeniyle Ukrayna asıllı Polonyalı Kulçitski'ye verildi. Kulçitski bu kahvelerle Avrupa'nın üçüncü, Viyana'nın ise ilk kafesini açtı. Türklerin içeceği olarak bilinen kahve bu sayede Avrupalara ulaştı ama sadece kahve değil. Yeniçeri müziği de Avrupalı insanını ve müzisyenlerini etkiledi. on beş Nisan Cuma akşamı Les Essences isimli topluluğun vereceği bu konser işte tam da bu bahsettiğimiz temalar üzerine. Biber'in Batalya isimli eseri ki müzikologlar tarafından keşfedilen bir Türk halk şarkısı vardır o eserde. Wolfgang Amadeus Mozart'ın kuşatmadan neredeyse yüz yıl sonra bestelediği La Majör beşinci Keman Konçertosu ve yine Mozart'ın bir neviyle kaçış demek olan Adagio ve Fügü. Bu konser ülkemizde ve Avrupa'da sayısız konserlere ve başarılara imza atmış olan Türk-Alman keman sanatçımız Önder Baloğlu şefliğinde.
Kahvenin müzik tarihindeki yolculuğuna hepinizi bekliyoruz efendim. on altı Nisan Cumartesi günü öğleden sonra saat beşte bu sefer fuaye alanında Duo Lamente'yi izleyeceğiz. Duo Lamente, kontrtenor Kaan Buldular ve lavta sanatçısı Hande Can Gökçe'nin oluşturduğu müthiş bir ikili. Bu ikili bize barok opera repertuarının en sevilen eserlerini yorumlayacaklar. Aynı zamanda anlatımlı olacak bu konsere hepinizi bekliyoruz. Çok sesli Batı müziğinde bir takım ekoller vardır. Mesela Haydn, Mozart'ın temsil ettiği Viyana ekolü. Modern döneme geldiğimizde de bu ekollerden en önemlisi Darmstadt ekolüdür. Fakat Darmstadt aynı zamanda olağanüstü bir barok ansamblına sahip bir şehirdir. iki bin dört yılında sanat yönetmeni, baş kemancı ve solist Ethem Emre Tamer tarafından kurulan Darmstadt Devlet Orkestrası'nın on iki üyesinden oluşan Darmstadt Barok Solistleri, barok müziği en yalın haliyle sizlerle buluşturmak için gün sayıyor efendim. Darmstadt Barok Solistleri, barok müzik repertuarının en önemli ve tanınmış eserlerinin yanı sıra bilinmeyen ve unutulmaya yüz tutmuş eserleri de dinleyiciyle buluşturuyor. Ayrıca yenilikçi, olağan dışı ve çarpıcı yorumları ile eski ve yeninin sentezini de yakalamaya çalışan çok yönlü bir grup Darmstadt Barok Solistleri. on altı Nisan Cumartesi akşamı bu sefer Barok'un farklı bir deneyimiyle Cemal Reşit Rey Konser Salonu'ndayız. Darmstadt Barok Solistleri Ansamblı'nın kurucusu Emre Tamer bizleri kırmadı ve konser vereceği günün sabahında Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda bir masterclass yapacak. Bu ustalık sınıfında Emre Tamer barok müzik icrası üzerine çok detaylı anlatımlarda bulunacak. Özellikle de yaylı sazlar çalan genç dostlarımı bu masterclass'a bekliyorum. Barok Müzik Festivali'nde bir modern dans kampanisi, Spellbound Dance Company. on sekiz Nisan Pazartesi akşamı Vivaldiana ismini verdikleri bir gösteriyle seyirci karşısına çıkıyor. Vivaldi yaşadığı dönemdeki tüm bestecileri etkilemiş, aslında çağının çok ötesinde bir besteci. Hepimiz biliyoruz ki yaşadığı dönemde Bach bile Vivaldi'nin eserlerini alır, inceler, hatta yeniden orkestrasyonlarını yaparmış. İtalyan baroğunun dahisi Vivaldi'yi bu sefer Spellbound Dance Company'sinin bedenlerinden dinleyeceğiz. Ve sizlere on beş Nisan'dan itibaren fuaye alanımızda yapacağımız bir sergiden, Nurgül Çomak'ın keman yapım sergisinden bahsetmek istiyorum. Nurgül Çomak ilk Türk kadın keman yapımcımız. yirmi yılı aşkın bir süredir keman yapımcılığına gönül vermiş Nurgül Çomak, kemanları, viyolaları ve çelolarıyla üç gün boyunca festivalimizin konuklarından biri olacak. Efendim siz müzikseverler bu enstrümanları onların öyküleri eşliğinde dilerseniz deneyimleyebilirsiniz. Etkinlik, Lüthiye'nin yapmış olduğu kemanın ve kemanların fuayedeki mini bir konserle de taçlanmış olacak. Eğer ki fuaye alanımızda bu etkinliği ziyaret etmek isterseniz Bir keman yapımının serüvenine de şahit olacaksınız. Ve Cemal Reşit Rey Konser Salonu bir haftanın sonunda fuaye alanında ve konser salonundaki konserleri, ustalık sınıfları, dans gösterileri, sergileri ve söyleşileriyle unutulmayacak bir haftaya ev sahipliği yapıyor olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyor efendim.